Bir İslam alimi değilim. Ee, büyük bir zat, büyük bir şahsiyet de değilim. Risale-i Nur eserlerinden okuyup istifade eden, nur talebesi olmaya çalışan bir adamım. Fakat işte Risale-i Nur'un o kadar azim bir tesiri var ki ya. Konuya neden geldim, buradan nereye bağlayacağım? Bu çok önemli bir mesele çünkü. Bugün işte sosyal medyada bir şeylere bakarken böyle üç dört kişi bir meseleyi tartışıyorlar. E, mesele Allah'ın hareket edip etmemesiyle alakalı. Bu üç dört kişi tartışan kişi de şey yani birisi mesela beden dili analizi yapıyor. İşte öbürü başka bir alanda uzman, öbürü başka bir alanda uzman. Yani bizim tabirimizle okumuş insanlar. Fakat bu meselenin tartışırken o kadar komik geldi ki bana. Yani benim gibi bir adama, hani şurada belki beş altı yıldır Risale-i Nur okuyan bir adama. İlk yıl okuduğumda da eğer bu videoya denk gelseydim çok komik gelirdi. E, o kadar komik geldi, o kadar sığ, yani o kadar dedim ki ya Rabbi yani ne kadar meseleden uzaklar. Allah'ı tanımak noktasında nasıl, ne kadar kolay meseleler. Zahirde kolay değil. Risale-i Nur eserlerini okuyunca kolay. Ee, hani bizim için okuduğumuzdan dolayı e, hani dedim ne kadar kolay meseleler. Dedim yani bu meselenin içinden çıkamıyorlar. Bak yani adam fizikle konuşuyor. Diyor ki bir şey bir şey etki ediyorsa o şey hareket etmelidir. Ama zihniyet böyle. Lakin mesele böyle mi değil değil mi? Üstad Hazretleri bunu nuraniyet, şeffafiyet, tecezzi değil mi? O altı sır olması lazım. Orada bu intizam sırrı gibi işte o altı sırda bunu muazzam bir şekilde anlatıyor yirmi dokuzuncu sözde. Ha oradan e, anlıyorsun yani Allah'ın zamandan mekandan münezzeh olması, Allah'ın bu işleri nasıl gördüğü, değil mi? Nasıl her yerde aynı anda iş görebildiği ismi nurdan güneş örneğini veriyor Üstad. Diyorsun ki ya ne kadar kolay meseleler ama insanlar Yusuf bu meselelerin içinden çıkamıyorlar. Yani bu şey de değil biliyor musun? Bir bölümü okumak, fizikçi olmak, kimyacı olmak, biyolog olmakla da çıkılmıyor. Çünkü bu meslek ayrı bir meslek. Yani iman hakikatleri, Allah'ı tanımak ve bilmek ki kainattaki en yüksek meslek. E, Üstad Hazretleri de bu tefekkür anlamında bu mesleği gerçekten Kur'an'dan dersini muazzam almış ve on yaşında dahi bir çocuğun anlayabileceği seviyede meseleleri işliyor. Okumayınca işte istifade etmeyince bu meselelerden, yani okuyan, Risale-i Nur'u okuyanlar için çok kolay olan meseleler insanların için içinden çıkamadığı meseleler haline geliyor. Ve yani şey değil yani bu kahvedeki sohbetten bahsetmiyorum ha. Yani alanında uzman olan, belki hayatını okumaya adamış olan insanlar işin içinden çıkamıyorlar. Ki fizikçi dahi, kimyacı dahi olsa. Bu işte açlıktan ölme meselesi de bunun gibi bir mesele. Çünkü Yusuf insanlar hani sümme aşağı sanki Allah açlıktan öldürtüyormuş gibi bir manayla bu meseleyi e, sosyal medyada bazen gündeme getiriyorlar. Özellikle de o Afrika'da bir tane hani hatırlıyorsun bir fotoğraf vardı, bir çocuk vardı, çocuğun başında bekleyen bir kartal vardı. Ya da Akbaba mıydı? Akbaba'ydı herhalde. E, o fotoğraftan sonra hep bu fotoğrafı biliyorsun ateistler binlerce kez paylaştılar. Ama aslında mesele böyle değil. Yani mesele burada hani şeri yaratmak şer değil, şeri işlemek şerdir meselesi gibi Üstad birçok meselede bu meseleyi anlatıyor. Fakat e, işte burada aslında itiraz neye geliyor? Allah'ın rahmetine. Ama bu cahillik ediyorlar. E, sanki birisi sümme aşağı, hani açlıktan ölmek yoktur diyor Üstad, anlatacak da meseleyi ama hani birisi açlıktan ölse sanki Allah'ın olmamasına bir delilmiş gibi. Alakası yok yani. Velev öyle bir şey olsa dahi Allah'ın merhametli olup olmamasıyla alakalı bir mesele olur. Fakat mesele öyle değil. Yani bu meseleyi bilmek lazım. Çünkü bu Bugün belki gündemde olmayan bir şey ama yarın bu yine gündeme gelecek herhangi bir hadiseyle. Yani hep buradan, bu gibi yerlerden böyle hep saldırdıkları yerler var. Bu meseleleri bir Müslümanın mantığını bilmesi lazım. Hem kendi imanını kurtarmak hem de başkalarının imanlarına takviye olmak için. Tabi temelinde de Risale-i Nur eserlerinden az daha olsa devamlı okumak bu e, şuuru insanlara kazandırıyor. Yoksa bizim sohbetlerimiz ki zaten sohbet değil, ben başta bir sohbet ettikten sonra Risale-i Nur okuyorum da hani böyle bir sohbet dinlemek bunu kazandırmıyor asla. Okumak da kazanılıyor. Birinci nükte iki noktadır diyor Üstad. Ben birinci noktayı okuyacağım. Çok net bir mesele. Çok açık bir mesele. Ve ke eyyim min debbatil la tehmilu rizqaha Allahu yerzukuha ve iyyakum innallahu ve rezzaku zul kuvvetil metin. Ayetlerinin sırrınca rızık doğrudan doğruya Kadir-i Zülcelal'in elindedir ve hazine-i rahmetinden çıkar. Her bir zihayatın rızkı. Her bir zihayat. Ne demek zihayat değil mi? Bütün canlılar. Rızkı taahhüd-ü Rabbanisi altında olduğundan, yani Allah'ın taahhüdü altında olduğundan açlıktan ölmek olmamak lazım gelir. Ayet de var. Değil mi? Açlıktan ölmek olmamak lazım gelir. Halbuki zahiren, halbuki zahiren görünürde açlıktan ve rızıksızlıktan ölenler çok görünüyor. Şu hakikatin ve şu sırrın halli şudur ki, Taahhüd-ü Rabbani hakikattir. Rızıksızlık yüzünden ölenler yoktur. Çünkü o Hakim-i Zülcelal zihayatın bedenine, buradan bir biyoloji giriyor artık işin içine. Zihayatın, canların bedenine gönderdiği rızkın bir kısmını ihtiyat için şahm ve iç yağı suretinde iddihar eder. Ama bizdeki yağlar var ya, değil mi? Şahm ve iç yağı suresinde, suretinde iddihar eder. Hatta bedenin her hücresine, bak her hücreye gönderdiği rızkın bir kısmını yine o hücrenin bir köşesinde iddihar eder. İstikbalde, değil mi, gelecekte hariçten rızık gelmediği zaman, istikbalde hariçten rızık gelmediği zaman sarf edilmek üzere bir ihtiyat zahiresi hükmünde bulundurur. İhtiyat ne olur ne olmaz gibi yani bulundurur. İşte bu iddihar edilmiş ihtiyat rızık bitmeden evvel ölüyorlar. Yani o ne diyor üstad? Bak bir daha okuyalım burayı. Bedenin hücresine kadar değil mi? Ne? Şahm ve iç yağ suretinde Allah rızkı yani ne, ne olarak koyuyor? İhtiyat için koyuyor. Hatta hücrelere dahi bunu bir köşesine koyuyor. İstikbalde, gelecekte hariçten, dışarıdan rızık gelmediği zaman sarf edilmek üzere vücutta bulunuyormuş bunlar. Bu iddihar edilmiş ihtiyat, yani bu şahm ve değil mi, iç yağ olarak ve hücrelere konan bitmeden evvel ölüyorlarmış. Demek o ölmek rızıksızlıktan değil. Belki suy ihtiyardan tevellüt eden bir adet ve o suy ihtiyardan ve adetin terkinden neş'et eden bir marazla ölüyorlar. Her günde biz abartıp beş öğün yiyoruz ya. Ne o? Değil mi? Suy ihtiyarımızdan bir adet olmuş bizde. Sünnette ne var normalde?
İki öğün. O suyu ihtiyardan e sen birden kesiyorsun ve adetin terkinden, yani sende adet olan şeylerin terkinden neşet eden bir marazla ölüyorlar. Bir hastalıkla ölünüyor. Neden? Adetin var, yaptığın bir döngü var. Onu bozduğundan kaynaklı bir hastalıktan ölmek oluyor. Açlıktan değil. Evet, zihayatın bedeninde şahm suretinde iddihar edilen rızkı fıtri haddi vasat olarak kırk gün mükemmelen devam eder. Yani o sendeki değil mi? Şahım suretinde iddia edilen değil mi? Üstad ne diyor? O iç yağ. Rızkı fıtri, Allah'ın fıtri bedene koyduğu rızık. Haddi vasat olarak kırk gün mükemmelen devam eder. kırk gün yetiyormuş o. Hatta bir marazın veya bir istirak ruhani neticesinde iki kırkı geçer. Bazen iki kırkı geçiyormuş seksen günü. Dayanıyormuş, yetiyormuş sana yani. Hatta bir adam şiddet bir inat yüzünden Londra mahpushanesinde yetmiş gün sıhhat ve selametle hiçbir şey yemeden hayatı devam ettiği on üç, şimdi otuz dokuz sene evvel gazeteler yazmışlar. Madem kırk günden yetmiş seksen güne kadar rızkı fıtri devam ediyor ve madem Rezzak ismi gayet geniş bir surette ruh zeminde cilvesi görünüyor ve madem hiç ümit edilmediği bir tarzda memeden ve odundan rızıklar akıyor. Hiç ümit edilmeyen yerler değil mi? Rızıklar akıyor. Baş gösteriyor. Eğer bir şart var ama. Yukarıda Baki ile konuşurken de sordum. Dedim rızıktan, rızıksızlıktan ölmek var mı? Yok abi dedi. Dedim şart var ama. Ney? Pürşer beşer insanlık sui ihtiyarıyla müdahale edip karışmazsa. Yani beşer bir şeyi birini kasten değil mi aç bırakmazsa, elini karıştırmazsa, herhalde rızkı fıtri bitmeden evvel o zihayatın imdadına o isim yetişiyor. Rezzak ismi yetişiyormuş. Açlıkla ölüme yol vermiyor. Öyle ise açlıktan ölenler eğer kırk günden evvel ölseler katiyen rızıksızlıktan değildir. Belki terkül adat minel mühlikat sırrıyla sui ihtiyardan gelen bir adet ve terki adetten, adetin terkinden neşet eden doğan bir illetten, bir marazdan, hastalıktan ileri gelmiştir. Öyle ise açlıktan ölmek olmaz denilebilir. Hemen akla Afrika geliyor değil mi? Pürşer beşer elini karıştırıyor. Sömürge. Evet, bir müşahede görünüyor ki rızık, iktidar ve ihtiyar ile, bu da artık hem bu meseleyi açıkladı. Burada çok muazzam bir yer var. Yani hepimiz için çok güzel bir ders. Ne diyor bak? Evet, bil müşahede görünüyor ki. Ne demek bil müşahede? Şahit olarak görüyoruz yani. Hikaye değil. Rızık, iktidar ve ihtiyar ile, yani güç deme ve bir şeyi seçmek ile makusen mütenasiptir. Ters orantılı ya. Mesela daha dünyaya gelmeden evvel bir yavru rahmı maderde ihtiyar ve iktidardan, değil mi, o anne karnında ihtiyar ve iktidardan bütün bütün mahrum olduğu bir zamanda ağzını kımıldatacak kadar muhtaç olmayacak bir surette rızkı veriliyor. Sonra dünyaya geldiği vakit iktidar ve ihtiyar yok.
Fakat bir derece istidadı ve bilkuvve bir hissi olduğundan yalnız ağzını yapıştırmak kadar bir harekete ihtiyaç ile en mükemmel ve en mugaddi ve hazmı en kolay ve en latif bir surette ve en acip bir fıtratta memeler musluğundan ağzına veriliyor. Sonra iktidar ve ihtiyara bir derece alaka peyda ettikçe o kolay ve güzel rızık, bak iktidar ve ihtiyar artıyor büyüdükçe ya, o kolay ve güzel rızık bir derece çocuğa karşı nazlanmaya başlar. O memeler çeşmeleri kesilir. Başka yerlerden rızık gönderilir. Fakat iktidar ve ihtiyarı rızkı takip etmeye müstai, müsait olmadığı için, daha çocuk ya, rızkı takip etmeye iktidar ve ihtiyar müsait olmadığı için Rezzak-ı Kerim peder ve validesinin şefkat ve merhametlerini iktidar ve ihtiyarına yardımcı gönderiyor. Her ne vakit iktidar ve ihtiyar tekemmül eder, değil mi, artık büyür. O vakit rızık ona koşmaz ve koşturulmaz. Rızık yerinde durur der. Gel beni ara ve bul ve al. Demek rızık iktidar ve ihtiyar ile makusen mütenasiptir. Hatta çok risalelerde beyan etmişiz ki en ihtiyarsız ve iktidarsız hayvanlar daha iyi yaşıyorlar, daha iyi besleniyorlar. Şimdi hem Üstad o açlık meselesini izah etti ama burada da çok muazzam bir ders var. Yani rızık diyor ihtiyar ve iktidarla makusen mütenasip. Bak mesela hiç bitkiler koşuyor mu rızkın peşinde? Akıl yok, fikir yok, şuur yok diyor. Ya Rabbi ben acizim. Hop gönderiyor. Muazzam bir şey yani. Hatta Üstad bir yerde örneğini veriyordu. Tam hatırlayamadım ama. Yani zenginlere bakıyorsun mesela, değil mi? Daha çok mesela bilgili ve okumuş insanlar değil de daha cahil olan insanların olduğunu görüyorsun. Daha Üstad buna benzer bir yerde anlatıyor. Tam nerede hatırlayamadım ama. Yani çok enteresan bir sır aslında. Yani iktidar ve ihtiyarla rızık gelmiyor. Yani bazen tabii adam çok çalışıyor. Zeka var. O da ne oluyor artık? Izdırari bir dua oluyor. Biliyorsun esbab yerine gelince Allah yaratıyor yani. E, kafir dahi diyor Üstad, ihlasla istese Allah nasip eder. Çünkü Allah'ın adetlerine başvuruyor. Allah'ın istediği şekilde iş yapıyor. Allah da veriyor. Tabii bunların hep böyle Risale'de çok farklı meseleler var. Ama rızık konusu doğrudan doğruya. Doğrudan doğruya. Ha, istediği kadar zekan olsun. Ne zeki adamlar batmıyorlar mı? Batıyorlar. Ne zeki şirketler batmıyor mu? Batıyor. Ya da hiç bakıyorsun lan ne olur dediğin adam, bakıyorsun çok güzel bir ticaret nasip oluyor. Adam çok güzel bir hayat kurabiliyor maddi anlamda. Maneviyat olarak demiyorum, maddi olarak. Rızıkla alakalı kısmı. Manevi rızık zaten o da bambaşka. E, mesele inşallah ben anlaşılmıştır diye düşünüyorum ama benim burada aslında anlatmak istediğim mesele mesela ne kadar zor bir mesele değil mi? Açlıktan ölme meselesi. Kaç sayfa okuduk? İki sayfa. Bir tanesi de tam değil, yarım sayfa okuduk. İki sayfa gibi bir şeyde ha, Üstad meseleyi bir sayfadan daha az yerde bitirmiş, ondan sonra da bir ders vermiş yani rızıkla alakalı bizlere bir ders vermiş. Yani hani Risale-i Nur Risale'deki tesiri gerçekten çok azim. Yani inanın çok zeki dediğiniz insanların televizyonlarda saatlerce Allah ile alakalı, Kur'an'la alakalı tartıştıkları meseleleri <laughs> Üstad Hazretleri bir paragrafta anlatıyor. Ya ben bugün izledim, nasıl tartışıyorlar, nasıl tartışıyorlar Yusuf, kafayı yersin ya.
Ya Üstad bir buçuk sayfada anlatmış onların tartıştıkları mesela. Biri çıksa dese ki ya kardeşim gel hemen açalım şuradan sözler yirmi dokuzuncu söz. Gelin Allah zamandan mekandan münezzeh olmasının delili ne? Nasıl oluyor? Bir de yedinci şuadan da yeri var. Oradan da açtım. Çok yer var tabii, aklıma geleni söylüyorum. yedinci şuadan bir kısım okunsa. Sonra yirmi dokuzuncu sözden işte o altı sır, şeffafiyet, nuraniyet, tecezzi, işte ondan sonra intizam sırları gibi o sırlar okunsa adam diyecek bu ne ya diyecek. Yani biz neyi tartışıyoruz? Ben buna çok şahit oldum. Günlerce, aylarca tartışıyorlar. Kader meselesi. Bakıyorum programlarda. Başka meseleleri aylarca üstad iki sayfada anlatmış. Yani o yüzden e, hani benim sizin Risale-i Nur'u okumanızdan hiçbir karım yok. YouTube'dan izlenen videolardan hiçbir karım yok. Ee, yani genel olarak benim hiçbir karım yok. Amaç ne? Benim isteğim şu. Şimdi Risale-i Nur eserlerini okursanız, ya ben kendim videolarımda da diyorum ya benim videolarımı izlemenize gerek yok. Benim benim amacım zaten bir iki kişi, beş kişi, on kişiye denk gelir, bu eserlerle tanışırlar, eserleri okurlar. Çünkü çok video izlenir. Güzel başlıklar atılır, dikkat çekilir, röportajlar yapılır ama videolar izlenir. Lakin o adam açıp da şu eserleri okumadığı müddetçe saman alevi gibi anlık etkilenmeler ve sonra hayat rutin bir şekilde eski şekilde devam eder. Lakin bu eserler okunsa, bu hakikatler kendi iç dünyanda tefekkürle birleşse, Kur'an'ı Kerim'i zaten okumak çok ayrı bir şey. Manası anlamında söylüyorum. E, manalarını öğrensek bu sefer ne oluyor? Azim bir tesir oluyor. E, İslam kahramanı oluyor adam. Ya gittiği her yerde, bak gittiği her yerde, değil mi, elinde bu eserler varsa veyahut da eserler yoktur, o an müsait değildir ortam, istifade ettiği kadar. Ne oluyor? Hemen orayı fethediyor. beş dakika, on dakika en müşkil meseleler, yani alimlerin dahi çözemediği şuunat-ı ilahiye meseleleri, Allah'ın nasıl iş görmesi, Allah'ın birliği meseleleri, Kur'an'daki hakikatlerle alakalı, peygamberin ispatı, melaikenin ispatı gibi gibi binlerce mesele. Risale-i Nur sadece altı iman rüknünü mü anlatıyor? Binlerce gelen vesveseni cevaplıyor.